Merhaba sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen Ay burcu Boğa olan dostlar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Evet sevgili canlar, bugün biraz böyle teknik arızalar falan olabilir. Tripodu unutmuş gelmişim. Çok ilkel koşullarda <laughs> beklediğiniz için haftalık çekimleri gerçekleştirmeye çalışıyorum. Şehir dışındayım. Şimdi 18-24 Nisan arasındaki hafta enerjisini görmek üzere siz sevgili boğalar için bir kart okuması gerçekleştireceğim. Değer kapısıyla açtık boğalar, para akışınız yükseliyor. Düşmanlıklar ters geldi. Kalp tutan kadın. Şefkatli bağlantılar. Oh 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 maşallah, daha ne olsun. Sözleşme ve ruh kapısı. Evet şimdi sevgili dostlar, siz maddi kaynaklarınız, varlıklarınız zenginleşeceği bir dönemdesiniz. Yani bu kaynaklar maddi kaynaklar olabileceği gibi varlığınızı ilgilendiren kaynaklar da olabilir. Gerçekten güzel. Bunların artışa geçeceği bir dönemde olacaksınız. Şimdi bunlar arttıkça tabii düşmanlık enerjisi, kıskançlık enerjisi yükselebilir etrafınızdan. Ama bir şey yapamayacaklar. Terse gelmişler çünkü. Yalnız böyle birilerine karşı bir şeyler hissettiğinizi düşünebilirsiniz. Ya da gerçekten birileri size hislerini sunabilir, kalbindekileri söyleyebilir. Arkadaşlar bu haftanın etkilerinde gene sözleşme gerektiren konularda biraz temkinli gitmekte fayda var. Ama sanki lehinize dönecek gibi bunlar. Çünkü işin içinde sistem de var gibi görünüyor sevgili dostlar. Şimdi şu sözleşmeye falan bir bakacağız tabii derinlemesine. Bakalım tarot kartları bize ne anlatacak. Büyücü. Evet işte bu, yani artık varlık alanınızın yükseleceğini, varlık alanınızda bir takım gelişmelerin olacağını söylüyor. Bu düşmanlık enerjisi zaten çok yakın çevrenizden gelmiş arkadaşlar. Kendi çevre, o aşıklar. Yani kesinlikle ya birinden artık hani ona karşı duygularınızı saklayamayacaksınız ya da gerçekten bence karşılıklı olacaktır. Karşılıklı böyle bir etkileşim, bir sunuş, bir şeyler olabilir. Aşk hayatınız hareketleniyor sevgili boğalar. Bu sözleşme konularında şu an depresyon hissediyor olabilirsiniz. Kandırıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Sanki hani bir iş yaptınız da o işin yani yanlış yaptığınızı düşünüp kendi kendinize depresyona giriyor olabilirsiniz. Hiç Böyle düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü siz maddi ve manevi bir yükseliş yaşayacağınız bir haftaya giriyorsunuz. Aranızda eğer depresyonda olanlar varsa da lütfen bir an evvel çıkmaya çabalasın. Çünkü artık hani maddi ve manevi olarak doymuş, zengin, varlıklarının farkında olan enerjinizin yükseleceği, hatta imparatoriçe enerjisine çıkabileceğiniz bir hafta olarak görüyorum ben bu enerjiyi sizler adına. Şimdi bakalım diğer kartlarımız da bize ne söyleyecek? Bir görelim istiyorum. Evet. Olgunluk, değişim, dışarıdaki. Küs olduğunuz biriyle de barışabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir yere gidip de orada da aşkla da karşılaşabilirsiniz. Yolculuk, sessizlik, üçüncü göz. Lütfen şu depresyona girdiğiniz, kendinizi kandırılmış, kötü hissettiğiniz durumla ilgili kendi içinize bir dönün. Rehberlik alıyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi içinizde size rehberlik edebilir. Kendinizi çok fazla suçlamayın. O enerjiden çıkın. O içinden çıkamadığınız depresyon enerjisiyle alakalı da rehberlik alabilirsiniz. Yani psikolog olur, terapistler olur, şifa çalışmaları olur. Bu hafta bu enerjilerin açılacağı bir hafta olarak görünüyor sevgili dostlar. Ama kesinlikle ve kesinlikle kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz geçmişe oranla. Yani gideceğiniz bir yerde bir aşk da bekliyor olabilir sizi sevgili dostlar. Evet, bakalım tamamlayıcılar ne söylüyor? Girişimler. Girişimlere bekletmeyin arkadaşlar. Girişimleri yapın. Yani işte şu depresyon enerjisinden dolayı belki de farkına varamadığınız bir takım gelişmeler var hayatınızda. Sizin kalkmanız gerekiyor. Girişimlerde bulunmanız gerekiyor. Nasıl kalkacağız diyenler lütfen rehberlik alın. Bu kart boş yere gelmez çünkü. Rehberlik kartıyla birlikte çıktı. Lütfen hem içinize dönün, kendinizi bir analiz edin. Hem yani kendinize bu kadar yüklenmeyin analiz ederken tabii. Ama rehberlik alın, yol arayın, sevdiğiniz, güvendiğiniz bir kişiyle olmazsa paylaşın, fikir alın ve girişime devam edin arkadaşlar. Kesinlikle girişime devam edin. Bunların şifalanacağı bir hafta olarak görünüyor durumunuz. Bakalım melekler de hadi tavsiyede bulunsunlar. Melek kartlarından isteyelim. Ben melek kartlarımın enerjisine çok inanıyorum. İçindeki bilgeyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor dedi melekler. Bir tane daha isteyelim. İnan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak dedi. Ve bir tane daha isteyelim. Affet. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin huzurunu yaşa der melekler sevgili dostlar. Şimdi işaret kartımızı alalım.
Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur dedi. 14 numaralı kartla birlikte barış ve kavuşma. Evet. Rumilerden de anda şifa isteyelim. Şu depresyon enerjisine bir şifa isteyelim arkadaşlar. Şuradaki düşmanlığa da, o düşmanlık enerjisi zaten geçmiş bence, artık değişime uğramış orası ama oraya da isteyelim bakalım ne diyecek. Evet, depresyon enerjisine dinarların sultanı, ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim dedi. Ve aşıklar, aşkın binlerce tane dili vardır dedi. Arkadaşlar eğer ayrıldığınız için çok üzgünseniz, yani o kişiyi çok özlüyorsanız, o yüzden depresyona falan girdiyseniz ya da boşanma arifesinde olup da bir depresyon geçiriyorsanız, aşkın binlerce tane dili vardır dedi zaten Rumiler. Ben bir tane de hayır olduğuna inananlardanım. Yani olanda da olmayanda da benim nezdimde hayır vardır. Takılıp kalmamak gerekiyor. İnsan kendini bile, yani şöyle ki Can Yücel'in de sanıyorum bir şiirinde vardı. 20 yaşındaki kendim, 35 yaşındaki kendim, 40 yaşındaki kendim, bir de şimdiki kendim diye dördünü bir masaya topladım. Ve çok güzel bir şiirdir. Araştırın internetten. Şimdi toparlayamıyor olabilirim. Yani insan kendiyle bile 20 yaşındaki halini, 30 yaşındaki halini düşündüğü zaman, işte daha gençler için 15, 18 her neyse düşündüğünüz zaman kendinizi dahi beğenmiyorsunuz. Yani nerede kalacak ki birini yani beğeneceksiniz. Hani ben o yüzden ruh eşliliğine de inanmıyorum biliyorsunuz. Yani olmuyorsa bu hayırlıdır sizin adınıza. Siz bir şeyler mutlaka öğrenmişsinizdir. Yaşam yolunuzda o insanın bir görevi vardır. Görevini tamamlamıştır ve çıkmıştır. O yüzden çıkmanız gerektiğini zaten Rumi de söylüyor. Binlerce de diyor aşkın dili vardır. Kadehlerin sekizlisi, ey aşıklar dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Buyurun ben daha ne diyeyim işte, söyledi aynısını. Yani bitmişse bitmiştir, bittiyse çok da iyi olmuştur deyin ve yürüyün geçin arkadaşlar. Çünkü yürüyüp geçtiğinizde gerçekten maddi ve manevi doyuma ulaşacaksınız. Şu düşmanlık enerjisi için de istedim. Kılıçların üçlüsü, Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Buyurun, sınav olduğunu orası da söylüyor ama değişim enerjisini kucaklamak zorundasınız. Dediğim gibi yakın çevrenizden bir sınav enerjisi gelebilir sevgili dostlar demek istiyorum. Şimdi size buraya ne çekmediğime bir bakıyorum. Aklınızdaki kişi diyelim. 3 tane kart alacağım gene her zamanki gibi 1, 2, 3 diye numaralandırabileceğiniz gibi üçünü de dinleyebilirsiniz. Evet, 1 numara, Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum der. 2 numara yapamam, egomu yenemiyorum dedi. Ve 3 numara bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyen bir aklınızdaki kişi enerjisi var. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Umuyorum almanız gereken mesajları almışsınızdır sevgili dostlar. Eğer yeni tanıştıysak kanala abone olursanız daha sık karşılaşırız. Geri bildirimleriniz benim için çok önemli. Saygıyı ve sevgi seviyesini aşmadığımız müddetçe lütfen birbirimize geri bildirimlerde bulunalım. Hoşça kalın canlar.